Bu defaki sorumuz halkalı alkenlerle ilgili. Bileşiği ile ilgili demiş. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkında genel formülü C N H iki N'dir diyor. Öncelikle şunu hatırlayalım. Alkanların genel formülü C N H iki N artı iki şeklindeydi. Alkenlere geçerken genel formül C N H iki N demiştik. Bu şekilde hatırlayacaksınız arkadaşlar. E burada hem alken yapısı var hem de halka var. Halkayı da unutmayacağız. Dolayısıyla iki hidrojen de oradan eksildiği için genel formülümüz C N H iki N eksi iki şeklinde olur. O yüzden yanlış olan ifade A şıkkıdır diyebiliriz. Her zaman yaptığımız gibi diğer maddelerde mutlaka okuma ihmal etmeyelim. Kapalı formülü C sekiz H on dörttür demiş. Bakın altı tane karbon şu halkanın içerisinde, iki tane de burada sekiz. Buraya sekiz yazarsanız bakın iki kere sekiz on altı eksi ikiden on dört olarak gelir. O yüzden C sekiz H on dört doğru. Doymamış hidrokarbondur demiş. Pi bağı içeriyor. Dolayısıyla doymamış hidrokarbon diyebiliriz. E, tabii karbon ve hidrojen dışında farklı atom içermediğine dikkat etmemiz gerekiyor. D şıkkında sistematik adı dört etil bir sikloheksendir demiş. Burada arkadaşlar şu ikili bağın olduğu karbondan başlıyoruz numaralandırmaya. Şuraya bir diyoruz. E, bakın buraya bir dememe sebebimiz e, şu sağ tarafa doğru gitme ihtiyacından dolayı. Çünkü dalımız bakın sağ tarafa daha yakın. Eğer dal şu tarafta olsaydı şuraya bir deyip şöyle devam edecektim. O yüzden ikili bağı araya alacak şekilde şuraya bir diyoruz. Sonrasında iki, üç ve dört şeklinde. Dördüncü karbona etil bağlı. O yüzden dört etil, birinci karbonda ikili bağ var zaten. Bir halkalı yapıda belirtilmiş sikloheksen olarak ifade edilmiş. E şıkkında alifatik hidrokarbondur diyor. Zaten benzen halkası içermeyenlere, benzen hemen hatırlatayım bu arada. Şöyle bir yapıydı arkadaşlar. Böyle bir yapı içermeyenlere alifatik diyoruz. Zaten sadece karbon ve hidrojenden oluştuğunu söylemiştik. O yüzden bu da doğrudur diyeceğiz.